Eder.
Nedir o Neşat abi?
Bir çift eldi- eldiven on beş lira.
E,
Altı çift alırsan yüz lira.
e tamam.
Eder doksan lira, yüzü on lira da şey verirsin. Ha buraya bir hesap olur.
Nesi var onun, onu anlamadım.
Ya bir çift eldiven on beş lira.
Tamam, piçi eldiven on beş lira.
Altı çift alırsan altı beş otuz altı eder doksan lira.
E tamam.
E yüz liraya niye çıkarttın ne?
E kampanya yaptık ya.
E, kampanya da indirim olması lazım.
E, mantıklı. Uygun A V M'den herkese merhabalar. Neşat abi ya gelen dey bana ki oradaki yazıyı dey yanlış yazdın dey. Az baksana oraya. Sen okumuş adamsın. Ceyran, ay, Ceyran değil mi bu? Normalde. Ha bura.
Buyurun.